Aslan'ın deney odası.
İçinde bir şey mi var bunun? Niye batmıyor ki?
Mehmet, ne yapıyorsun?
Deney malzemelerini topluyordum ama kaşığı tuza batıramadığım için kavanozun kapağını kapatamıyorum. Hı?
Bilyemi parktaki kuma attığımda battı. Peki ben neden batmıyorum?
Ya da bu kaşık neden tuza batmıyor?
<laughs> Hadi hadi, araştıralım hemen.
Araştırmamızı tamamladık. Deney için hazırız arkadaşlar. Deney malzemelerimiz sadece bir cetvel ve içi kum dolu bir kap.
Cetveli alıp kısa kenarı kuma denk gelecek şekilde batırabildiğimiz kadar batıralım.
Neredeyse sekiz santim batmış.
Şimdi cetveli yan koyup öyle deneyelim. Bu kadar battı. Cetveli çıkarıp çukurun derinliğini ölçelim.
Yaklaşık üç santim kadar batmış. Üstelik ilkine nazaran daha sert bastırmıştın.
Hı? Hı.
Ee, kum aynı kum. Cetvel aynı cetvel. Az önce neden sekiz santim battı ki?
Aradığın neden yüzey alanında saklı. Yüzey alanı bir şeklin dışını kaplayan yeri tanımlar. Yüzey alanı ne kadar küçükse zemine uyguladığı basınç o kadar az olur.
Yani yüzey alanları farklı olan nesnelerin yüzeye uyguladıkları basınç da farklı.
Evet Zeynep, o yüzden cetveli kuma bu şekilde koyduğumuzda alttaki kum sıkıştı ve cetvelin daha fazla batmasına izin vermedi.
Hmm, şimdi anladım. Tıpkı deneyimizde olduğu gibi ayakkabı tabanının yüzey alanı da bilyenin yüzey alanından çok daha büyük olduğu için bilye kolayca kuma batarken biz kuma batmıyoruz. Çünkü kumu daha çok sıkıştırıyoruz. Oh be! İşte şimdi rahatladım.
Hı?
Kaşığı yüzey alanı daha küçük olan sapından batırınca kolayca battı. Hı?
Kavanozdaki tuz miktarını azaltmak da bir çözüm Mehmet. <laughs>
Iı, ay. Ne yapıyorsun Mehmet? En sevdiğim kalemimi kuma batırdım. Şimdi de bulamıyorum. Arkadaşlar yaparken çok uğraştım.
Ha?
Kaleyi bozmak istemiyorum. Bence bu deneyi boş verip başka bir deney sorusu cevaplayalım. Nasıl fikir? Kamerayı başlatmayı unutmuşum. Deneyi baştan alacağız. Ne? Kalemi yine mi yıkacaksınız yani? <laughs>
Şaka yaptım.
Oh.
<laughs>